Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, bugün sizlere diş temizleme tozu hazırlayacağım. Arkadaşlar, bunun için ne lazım? Ee, bir tatlı kaşığı kadar karbonat, bir çay kaşığı kadar da tuz lazım. Ee, toz halinde kullanacağız. Bunları karıştırıp karıştırıp arkadaşlar toz halinde diş fırçamızı ıslatıp diş fırçamızı alıp dişlerimizi fırçalayacağız sabah akşam. Arkadaşlar ee, doğal yolla çok güzel bir temizleme yöntemi. Şöyle arkadaşlar, diş fırçamız ıslak olacak ve batırıp içine daldırıp dişlerimizi güzelce ovalayacağız. Arkadaşlar, bu hem doğal yolla hem de çok etkili bir yöntem. Ee, umarım sizler de denersiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açmayı unutmayalım arkadaşlar. Yine çok kolay bir diş temizleme, diş beyazlatma yöntemi paylaştım. Görüşmek üzere.